Yanına dökülmüş.
Dur. Oğlum dur ya. O zaman bari şarkıyla girelim aga. Şu an biz saatlik sıralamayı ben bakamıyorum. Oha çay da gönderdi kardeşim benim be. Vallahi billahi şu an gaza gelmemiz lazım. Oha otuzda mıyız? Saatlik sıralama otuz. Oğlum şu üstteki yazılardan gözükmüyor ki bir şey be kardeşim. Selamünaleyküm Fatih Özdemir. Aleykümselam kardeşim benim.
Sen onu yediysen bana çiğdem.
Oğlum şu an var ya efsane. Abi hazır mısın mı? Neye lan? Korkutma beni. Hazırım. Abi beni alttan kızın geri... Sen aramızda kaça girelim sence? E oğlum öyle düşünme, saçmalama ya. Allah sana o kızla nasip etmemiş. Boş versene ya. Bak dalgana. on altıdaydın az önce. Oğlum nasıl on altıdaydın? Oha. Oo, oğlum. Ne gönderdi lan Batuhan? Oha. Bir çay daha. Oğlum. Bugün var ya öyle bir bereketli oldu ki yayın. Oha. Neler oluyor burada? İnanılmaz bir virtüöz orkestra şefi. <laughs> Abi hediye geliyor benden sana cansın. Eyvallah. Çay taç gönderdi. Oha çay geldi. Asa geldi. Hasan'ım. Batuhan'ım Allah sizden razı olsun dostlar. Oğlum şaka bir yana. Oğlum efsane bir şekilde yayın ya şu an. Saatlik sıralama otuz üç. Allah rızkını açtı. Vallahi Allah razı olsun dostum. Batuhan'ım Allah kesene inşallah Hasan'la sana kimseye muhtaç etmeyecek şekilde bereket verir. İnşallah kardeşlerim benim. Adamsınız daha. Vallahi billahi var ya. O kadar çok seviniyorum ki şöyle TikTok'ta böyle değişik değişik acayip insanlarda bize de vakit, bize de kalıyormuş bir şeyler ya. Allah'ıma şükürler olsun yani. Hamdü senalar olsun. Arda teşekkür ederim dostum. Oğlum ben niye aynı şarkıyı bir daha açtım? Sıra otuz üç. Allah'a daha çok versin hediye gönderenlere. İnşallah daha çok verir. Vallahi öyle bir şey yani.
Biraz.
Vallahi ben de çok sevindim. Allah razı olsun dostlar. Yemin ederim şu olaya bak ya.
Gel. Bu çorabı getir ya yoldan gel.
<clears throat> Batuhan'ım Allah kesin inşallah bereket verir. Yani unutma. Ha. Oğlum o değil. Şu an şarkı bir yana. Oğlum şarkı ne ya? Üf, dur.
İçine çek ha buraya çek.
Şu an efsane. Oğlum. Blood bir K izleniyor diye.
Çek ha buraya girelim.
Ya yemişim bir K'sını be kardeşim. yüz kişi olsun bizden olsun ya. Vallahi billahi bak Kur'an çarpsın ya. Öyle böyle değil hem de yani. Yedirti <laughs> yani yüz. Ben oğlum ben bir buçuk K izlendim, benim rekorum bir buçuk K da adam akıllı bir tane hediye gelmiyordu be. Maşallah o zaman aslan atmama gerek kalmadı. Bıra- Lan iyi döndürüyorsun lan, neyse hadi olsun. Öyle olsun bakalım. Abi sen kayıt aç, bu kardeşimiz şov yapar. Şu an ben kayıttayım, haberin yok. Parfüm gönderdi. Batuhan'ım nereye gidersen? İlk yayın açtığım zamanlarda sekiz yüz ila bin iki yüz arası izleniyordum. Kekese ben vardım demiş. Abi hazır mısın? Hazırım kardeşim. İnşallah. Oğlum bugün bayağı bir Allah'ım sana hamdü senalar olsun ya.
Virtüöz orkestra şefi şov yaptı. Yine büyük oynadı. Kardeşim benim asa geldi. P M adamsın kankim. Eliminen dayı eliminen. <laughs> Oba aslan geldi abi.
Baba
Asa demiş pardon. Oğlum Allah söyletti herhalde ha. <laughs> Aslan diyorum ben de. Asa geldi abimize. Oğlum Hasan bir tur attı sağ olsun. Batuhan da öyle keza. Reis Urfa'dan selamlar. Aleyküm selam reisim, hoş geldin. Güle güle harca abi. Allah size daha çok versin ki dostlarım. İnşallah abi. Temennim o. Allah için konuşuyorum. Vallahi billahi. Eliminen dayı eliminen. Güle güle harca abi. Eyvallah. Abi hazır mısın? Vallahi hazırım Hasan'ım. Yine Hasan virtüöz orkestra şefliğini yapacak inşallah. Şampiyonlar Ligi gibi. Hakikaten o da şu an yayın Şampiyonlar Ligi gibi yani. O da kaç kurallar ne? O da otuz üç çifte iki dostlar.
Hadi aha kaşına yedaryası kabula. Yok yok gerek yok. Kaşını Kaşıksı git.
Oha oha. Ben diyorum hadi abi Hasan abi aslan atacak galiba. <laughs> Yok lan o kadar değildir ya. Reisim sana üç taç az bile kalır. Her akşam buradayım sana az, az bile. Allah razı olsun Batuhan'ım. Kardeşim benim. Allah kesene inşallah bereket verir dostlar. Yani dostlar Allah için Mardin'den selamlar. Aleykümselam avcı. Hoş geldin kardeşim. Görmedim kusura bakma yeni gördüm. Hoş geldin. Ben Real Madrid olurum abi sıkıntı yok demiş.
Bir şey yaptım kağıt yok. Nerede o?
Vallahi billahi. Oğlum bayağı hediye geldi ya. Şaka bir yana. Yemek yap abi tavayla demiş. <laughs> Ne alaka lan? Arkadaşlar onu sermeye TikTok Üniversite atıyorlar. Siz de atın demiş. Kanka o kadar zannetmiyorum ama Allah'tan ümit kesilmemesi <laughs> lazım. Gelir. Bir de bir şey diyeceğim. Bir abi insan insan bir payın oynayalım. Babalar, reisler.
Ne?
Tava gönderdim ya. Eyvallah. He, kafa gitti oğlum benim ya. Benim kafamı çalışıyor arkadaşlar. Biliyorsun benim kafalar devreler yanıyor. F iki bin beş efsane Milan kadrosu nerede abi? Burada kardeşim. Harbiden burada yani. Şu Mirat da gelseydi.
Ha ben telefonum kapalı da açar sanki.
İsmet Hazer katıldı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Keşfetten gelen dostlar. Kardeşim sohbet, Şampiyonlar Ligi. Bak yayına geldin ya kardeşim.
He.
Samimi söylüyorum sana. beş dakika durma.
İstersen sen al atarsın numara.
Bak üç dakika dur. Muhtemelen gülmeye başlayacaksın yani.
O parada.
Abi hediye hedefi doldu. Ben Gattuso'yum mu?
Ne?
<laughs> Neyse.
Ne?
Şu an o abi şu hediye hedefini bir değiştireyim aga. Efsane hediye geldi ya.
Öyle.
Öyle böyle değil. Virtüöz orkestra şefi şov yaptı.
İşte.
Yine büyük oynadı.
Çocuk daireyi bırakmaz da.
Bir internet kafe müziği eşliğinde. Oğlum beş yüz bin ne ya?
Ondan sonra kapatacağım.
Osman'ım nereye gidersin? Bak Osman hediyeyi yolladı kardeşim benim. Hadi bakalım bir yeni Wolf Team gibi Legend yasak mı? Yok baba serbest oynayın. Her şey serbest. Beyler çıkmayın. Efsane sarıyor bütün dertlerini, dertlerini gidiyor demiş. Arkadaşlar burası kurtlar sofrası.
Güzel bir şarkı açsana demiş. Batuhan elle kalp gönderdi. Kardeşim benim. Eliminen dayı eliminen. Oğlum fena. Haydi bismillah. Abim güzel bir şarkı açsana demiş. Bu, şu an internet kafe şarkısı eski Wolf Team oyuncularının yaptığı, internet kafede dinlediği, gaza gelip evde takla attığı zamanlardayız şu an dostlar. Hadi bismillah. Anam bunu ne yapıyorsun sen? Sakin ol. Bize sev kar doksan sekiz şov bu karakter serbest mi? Serbest kardeşim, kafana göre kullan. Oğlum yayın iki yüz yetmiş üç oha. Arkadaşlar yayını beğenelim ya. Bak biz, biz sizi güldürüyor, Allah da sizi güldürür inşallah. Batuhan konfeti oha. Eliminen dayı eliminen. Lan dur şununla bir dayısı vurursam. Yarra bandı. Hadi be. Bahtiyar güzel oynarsan Hasan abi asa atacak demiş. Oğlum asa değil mi? Elim ayağıma dolaşıyor bak ha. <laughs> Şaka bir yana. Oğlum özel versiyon takılı ya. Osman'ım nereye gidersin? Donuyor yayın kanka. Benim bilgisayar donuyor kanki. Benim fakir bilgisayar biliyorsunuz. Wolf, oğlum hiç mi oynadınız lan Wolf Team'i? Oğlum bak burası resmen Wolf Team'de Wolf Team'in bir zamanların efsane oyunu olan klan ortamlarıyla, halı saha maçlarıyla, buluşmalarıyla, şarkılarıyla. Bir de şarkı demişken Batuhan Asa gönderdi. Adam eliminen dayı eliminen kardeşlerim benim. Hepinizi seviyorum dostlar. Allah sizden razı olsun. Hepiniz kral adamsınız. Çok seviyorum sizleri dostlarım. Allah inşallah Rabbül Alemin inşallah size daha çok verir. Allah ben ne yapacağım ya Rabbim dedirtmesin dostlarım. Allah'tan bir gaza geldi. Sabahtan ölüyorsun abi. Polat her şeyi diyecektin, bunu demeyecektin. Helal Batu demiş. Ramiz dayı oha. Reisim benim be. Allah sizden razı olsun dostlar. Her hediye... Oha. Oğlum ne oluyor lan? Aga bugün var ya hakikaten şampiyonlar gibi be kardeşim. Artık bir almanın zamanı <laughs> geldi. Oğlum beni konuşturmayın bak. Harbiden yine asa gel. D J Army aç. Sürat teknesi mi? Oha! Hasan abi <laughs> varmış da. Oha! Yemin ederim bu ilk defa geliyor. Kur'an çarpsın böyle bir olay yok. Biriniz kayda alın lan. Oğlum bunları tarih yazacak bak ha. TikTok'a giriş yapıyoruz. Batuhan adamsın. Hasan'ım be. Vallahi adamsınız be dostlar. Oğlum çok iyi lan. Oğlum hediye bakmaktan manyak. Oyun mu oynayabiliyorum? Şaka bir yana. Elim ayağım titriyor şu anda. Hedef değiştir.
Gönlümüzden kopanı yolladık. Allah gönlüne versin kardeşim. Allah senin de gönlüne göre versin reisim. Allah inşallah ben ne yapacağım dedirtmesin sizlere. Hediye atanlara, beğeni atanlara. Allah sizden razı olsun dostlar. Vallahi Allah için konuşuyorum. Hepiniz adamın hasısınız. Çok kral adamsınız yani. Usta üç yüz elli kişi. Oğlum saat bu arada biri on beş geçiyor. üç yüz, dört yüze çıkıyor oğlum yayın. sekiz K jeton dört yüz oldu. Oğlum ben hediye şey yapmaktan korum yoruldum yani artık. Abi inanılmaz virtüöz yani, orkestra şefi. Benimki de bir nevi. Oğlum ben bunu şu an Hasan'ım adamsın kardeşim. İnşallah sana daha çok verir. Sıralama yirmi oha. Oğlum ben ne? Oha. Bahtiyar abi hak ettiği değeri görmeye başladı. Kardeşim benim ya. Ben de bu mesajı bekliyordum aga. Yemin ediyorum. Abi şarkı değiş. Kardeşim şarkı değişim. Siz yeter ki isteyin ya. Klan şarkılarından devam ediyorum ama. Allah razı olsun, çok sevindim. Vallahi ben de çok sevindim be Erdem'im. Erdem'im. Vallahi billahi üç dört gündür kedere boğulmuştum. Bu arada takibinizi alırım dostlarım. Şarkıya dalıp mevzuya dalmamız gibi. Oğlum donuyor bilgisayar. Allah yüzüne güldü bu kardeşlerimiz geldi abi. Allah onlardan razı olsun. Hasan'dan, Batuhan'dan, Ramiz dayı reisten, P M'den beş sıfır beş P M Arda. Abim güle güle harca. Allah razı olsun dostlar. Deme. Oha. Bu Salih. Oha kral tacı geldi. Oğlum ne oluyor? Salih Köse reisim benim ya. Oha asa geldi Hasan'dan bir tane daha. <laughs> Oğlum sakın şarkıyı değişme, bu şarkıda büyü var demiş. Oğlum fena hediyeler geliyor. Salih Allah razı olsun be reisim. Vallahi de billahi de virtüöz orkestra şefi ya. Efsane Milan kadrosu şu an hediyeye boğuyor arkadaşlar bizi. <laughs> Oğlum hedef şu an değişti mi çıktı mı bilmiyorum ki. Çay gönderdi, elle kalp gönderdi kardeşim benim. Oha. Böyle hak edenlere atın hediyeleri. Kardeşim benim be. Allah razı olsun be kankim. Oğlum bu arada özel versiyon var, hemen ölüyorum. Aslan aslan atın <laughs> yazmış. Dakikada getiriyor. Oğlum o da bir gün gelir be kardeşim Allah'ın izniyle inşallah. Hiç gelmedi. Bahtiyar abi yayın saat sekiz civarı açsana, birlikte oynarız. Florin kanki ben çalışıyorum. Garsonluk yapıyorum ya. Gece geç açmak zorunda kalıyorum ya. Boyun bitmedi mi? Oğlum Blood Rapper başlamış. Manyak. <laughs> Şaka bir yana. Oğlum çok iyi. Lan bu şarkı demiş. Buse de burada hanımefendi. Selamlar, iyi yayınlar. Eyvallah reisim, hoş geldin. Aleyküm selam.
Osman'ım yap. Osman'ım nereye gidersen? Yayını beğenin arkadaşlar demiş. Motosiklet gelir mi? Vallahi bilmiyorum. Gelir mi be? Abimden bir <laughs> motor gelir mi şaka bir yana. Abi çok iyi ya. Virtüöz orkestra şefi para yağmuru kardeşim benim. Eliminen dayı eliminen. Vallahi billahi mükemmel bir olay ya. Para yağmuru Hasan abi bağırıyor Recep Savi kardeşim benim. Elinin körüne giderim. Bahtiyar izlemeye giderim Safiye. Hasan abi bir aslan be demiş. Oğlum adam yet- efsane yolluyor ya. Kardeşim yemin ediyorum var ya. Keyfi yerinde reis. Vallahi Allah'ıma şükür olsun Baran'ım ya. Adam akıllı ha. üç dört gündür bir buçuk dolar, bir dolar, beş saat yayın yapıyoruz her gün kanki biliyorsun. Aslan gelsin hadi be demiş. İşte seni böyle görmek çok güzel. Vallahi billahi kardeşim o kadar mutluyum ki şu an. Havalı kedi. Reisim benim be. Oğlum çok iyi. Bu da ilk defa geldi bu arada. Lan oyun oynayamıyorum. Hayır o değil. Yangın söndürücü Salih Köse. Reisler adamın hasısınız ya. Allah sizden razı olsun dostlar. Hasan abi. <laughs> Oha, Batuhan'ım adamsın. Oğlum yemin ediyorum arkadaşlar samimi söylüyorum bu gece size dua edeceğim Allah için ya. Özel dua edeceğim yani öyle böyle değil hem de. Eliminen dayı eliminen. Hedefi on beş K yap işte. Bugün elli dolar topladın yarın senin hamama gidiyoruz ya, yamanım diyeyim. Neredeydin dolarları söyle. <laughs> İşte olay bu beyler adamsın. Salih Reis Allah razı olsun dostlarım. İnşallah Allah'ım size daha çok bak bir tane daha asa geldi. Oğlum neler oluyor öyle? Normalde bize dua etmiyor musun Osman'ım? Kardeşim etmez miyim ya? Oğlum daha gelmemiş ama neyse o <laughs> gelmek üzere herhalde bu. Biz gada geldik. Hedef yükseltiyor ama bir anda düşecek yayın diye korkuyorum açıkçası. sekiz senelik maaş. Ya abarttınız iyice be kardeşim. Yemin ederim o değil var ya efsane hediye geliyor ya. Bu çok mu oldu oğlum? yüz elli bin ne ya? on beş bin. Abi eski şarkılardan açar mısın? Kardeşim sen yeter. Batu helal demiş. Eyvallah reisler. Batu. Anam. Hasan. Ah, ah be. Oğlum kayıt aldım. on dört dakikalık kayıt almışım. Bir telefon kaldırmıyor artık. Abi senin canın sağ olsun. Salih'im Allah razı olsun be kardeşim. Vallahi. Ah be Bahti yüzünü güldürürse mutlu bize. Allah razı olsun be o günüm. Sana iyi yayınlar. Eyvallah reisim. Hediye için çok teşekkür ediyorum. Allah sana inşallah daha çok verir. Müzik budur. Abi bu yayını durduracağım.